Artvin'in Arhavi ilçesinde heyelan meydana geldi efendim. Öyle ki yamaçtan kopan dev toprak ve kaya kütleleri Karadeniz sahil yolunu da aşıp denize kadar sürüklendi. Kapanan yolda ulaşım sağlanamıyor. Dahası toprak altında araç olup olmadığı araştırılıyor.
Yamaçtan kopan dev toprak ve kaya kütlesi denize kadar sürüklendi, Karadeniz sahil yolu ulaşıma kapandı. İş makineleri yolu açmak için harıl harıl çalışıyor, bir yandan da toprak altında araç olup olmadığı araştırılıyor.
Akıntı kısmen devam ediyor. Heyelanın devam ettiği kısım muhtemelen inecek bir miktar daha.
Artvin'de Karadeniz sahil yolunun Kıyıcık mevkiinde yaşanan heyelan korkuttu. Dik yamaçtan akan tonlarca ağırlıktaki taş, kaya ve toprak yığını tünel çıkışına doldu. Heyelan sırasında yoldan geçen bir otomobilde hasar meydana geldi.
Gördüğünüz gibi. Şu anda araç olup olmadığı belli değil. Ee, çalışmalar sürüyor.
Heyelanın boyutu gün ağarınca ortaya çıktı. Bir yandan plaka tanıma sistemi kameralarıyla heyelan altında araç olup olmadığı inceleniyor, diğer yandan iş makineleriyle yol açma ve temizleme çalışmaları yapılıyor.
Büyük bir kütle biliyorsunuz, yüz elli iki yüz metrelik bir uzunluğa sahip. Tünel kayıtlarından, kameralarından hangi araçlar girdi, hangileri çıktı, o şekilde bir çalışma yürütüyor arkadaşlar.
Güngören köyünde iki ev tedbir amaçlı tahliye edildi. Rize Artvin Havalimanı'na gelen bir cenaze sahil güvenlik botuyla Artvin'e götürüldü. Vatandaşlar sahil güvenlik ve balıkçı tekneleriyle taşındı.